And there's a centipede naked in your bedroom. Oh, and you swear to God the fuckers
Selam, hoş geldiniz videoma. Uzun süredir video çekemiyorum. Arada böyle boşluklar oldu. Sınav öğrencisi olduğum için tabii hani biraz zor oluyor video çekmek aynı zamanda. Bir de ben videoları böyle laf olsun diye çekip atmaktansa birazcık estetik kaygı duyduğum için videolar hakkında böyle hani hemen çekip atamıyorum. Güzel bir şeyler olmasını istiyorum videonun içinde. Ki siz izlediğinizde de böyle içinizi açsın, stresinizden birazcık uzaklaşın, ne bileyim hayatın aslında böyle o kadar da kötü olmadığını görün diye. Onun dışında bugün dershanede aslında dersim yoktu ama ek ders koymuşlar. Bir de ben birebir istemiştim. O var. Fizik birebirim var. Bugün sanırım bisikletle gideceğim dershaneye ve çok uzak ama bisiklet şey olduğu için, elektrikli bisiklet olduğu için güzel olur diye düşünüyorum. Havalar da ısınmışken bisiklete binmeyi çok severim. Bisiklete binerim diye düşünüyorum. Onun dışında AYT'ye bayağı bir artık böyle hani ağırlığımı vermeye başladım. Çünkü AYT'm benim çok büyük bir sıkıntıydı benim için. Bayağı kötüydü AYT'm. Şu an birazcık daha düzeldi. Çok şükür yani. İnşallah daha da düzelir. Şimdi şu orijinalin AYT matematiğinin şeyini yaptım, analizini yaptım. Şimdi de bu bilgi sarmalın analizini yapacağım. Daha sonrasında da şöyle Elit Karma diye fen bilimleri denemesi. Bir tane Elit Karma'nın fen denemesini aldım. Bunun da paraf yayınları olanını bugün çözeceğim. Onun dışında yapacaklarıma daha karar vermedim. Ama sanırım polinom çözeceğim. Falan filan. Devamını zaten görürsünüz. Bir öğlen molası veriyorum şimdi. Kendime böyle bir salatamsı, işte makarnalı falan bir şeyler yaptım. Bu çok az biliyorum. Bunu zaten yersem doymam muhtemelen. Üstüne başka şeyler de yerim ama bu makarna bu kadar kalmıştı. Dün yapmıştım bunu. Çok değişik bir şey bu arada. Ama tadı gerçekten güzel. Birazcık ağır. O yüzden birazcık neler olduğundan bahsedeyim size. Kendim böyle denemek istedim. Bayağı böyle entel bir yemek oldu açıkçası. Şöyle şu makarnada şey var. Karabiber var. Sonra ne var? Krema var. Şu tavuklar var ya, bu tavuklarda da şey sosu var. Sweet chili sosu var. O da böyle tatlı, acı, değişik bir sos. Güzel ama. Bu ikisini karıştırdım. Sonra üstüne kekik falan ekledim. Şu kırmızımsı olanlar da turşu. Şunlar da direkt zaten marul. Böyle bir şey yaptım. Şimdi yiyeceğim bunu. Geç kaldım. Hemen gitmem lazım. Umarım yetişebilirim. Ay düşüyorum. Heh. Evet, gidiyorum.
Selam herkese. Birazcık MSÜ'den bahsetmek istiyorum. Msü açıklandı dün ama ben video çekmemiştim. Şu anda vaktim hiç yok ama hemen bahsetmek istiyorum. Benim Msü sıralamam 66.000 geldi. Beklediğimden çok daha kötü geldi ama bir şey olmaz. Zaten hani herkesinki düşük gelmiş mantıken. Geçen senelere baktığımızda ben ilk bir 50.000'e girmeyi hedeflemiştim, beklemiştim ama olmadı. Ama yine de çok sorun değil, düzeltilebilir bir şey. Hatta hatırladığım kadarıyla netlerimi de söyleyeyim. Şuraya bir yere de koyarım. Türkçeden 37 doğru 3 yanlış olması lazım. Matematikten 19 doğru 2 yanlış gibi bir şeydi ya da 3 de olabilir. 2 sanırım. Sosyalde 10 doğru 10 yanlış. Mükemmel yapmışım. İnanılmaz güzel yani. Fende de 16 doğru 2 boş. Ay 2 boş, 16 doğru 2 yanlış. Aynen. Hayır. Beynim durdu. Evet doğru. Tamam neyse bu kadardı. Şimdi okula gideceğim, proje ödevimi vermem lazım. Bu arada yüzüme ne olduğunu merak ederseniz eğer şöyle oldu. Yürüyüşe çıkmıştım işte sabah. Sonra komşunun köpeği peşime takıldı. Beraber yürüyorduk. Ondan sonra şey oldu. Bir tane yavru kedi vardı. Kucağıma aldım onu. Sonra köpek yavru kediyi korkuttu. Sonra kedi de korktuğu için bana saldırdı. Yüzümü çizdi, aşağı atladı. Ve şu an böyle bir müthiş bir görsel oldu yani. Aslında yapıştırmazdım. Çok büyük bir şey yok ama kan bir türlü durmadı. O yüzden ben de bunu yapıştırdım. Hatta bakın devam etmiş. Bayağı kan olmuş burası. Bu kadar. Videoyu bitirme şeysi. Başka çekmeyecektim zaten. Görüşürüz de videoya.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.